Türkiye'nin ilk gıda organize sanayi bölgeleri arasında yer alan Ayvalık Gıda ve Gıda İşlemeleri İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin yeni müteşebbis heyetinin görev dağılımı gerçekleştirildi. Ayvalık Belediyesi, Altınova Hizmet Binası'nda düzenlenen görev dağılımı toplantısında, Müteşebbis Heyet Başkanı, Yönetim Kurulu, Başkan, Başkan Vekili, Denetleme Kurulu ve OSBÜK Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kuruluşu temsilcilerinin seçimleri yapıldı. Ayrıca iki bin yirmi iki yılı yaklaşık bütçesi görüşülerek karara bağlandı. Toplantıda, Müteşebbis Heyeti Başkanlığı'na Ayvalık Kaymakamı Hasan Yaman, Başkan Vekilliğine Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin seçildi. Ardından Yönetim Kurulu Başkan, Başkan Vekili ve Yönetim Kurulu üyelerinin belirlenmesi amacıyla yapılan seçimlerin sonucunda Yönetim Kurulu, Başkan Hasan Yaman, Başkan Vekili Mesut Ergin, üyeler Ethem Vardı, Ali Hakan Albayrak ve M. Levent Grup isimlerinden oluştu. OSBÜK'ü temsilen Halil Cevdet Kantarcı, Denetim Kurulu üyeliklerine de Mehmet Sıray ve Melih Çakırca seçildi.